Evet arkadaşlar, merhabalar. Buzdolabımız bu şekilde. Bu taraf üst taraf. Burası buzluk kısmı. Üst taraf soğutmuyor, alt taraf soğutuyordu. Bu soğuturken de bura bayağı bir soğuttuğu için şu parçamızı şu şekilde yamulttu. Artık bir şeylerin anormal gittiğini anladık. Aynı zamanda alarm veriyordu. Şu yukarıda ışık yanıp sönüyordu. Alarmı kapattığımız zaman bir süre öyle çalışıyordu. Tekrardan içerinin sıcaklığı yükseldi diye alarm veriyordu arkadaşlar. Birkaç video izledik. Tabii bir altyapımız yok buzdolabı tamiriyle ilgili. Ama sıfırdan başladık. Videoları izleyerek biraz araştırma yaptık. Ben size işin pratik kısmını anlatacağım. Tek tek vidaları sökmeyi falan görünen zaten vidalar. Şurada da 3 tane vida vardı. Şunun vidası. Bunu söktük. Bu rezistans. Buzdolabında rezistans olduğunu ilk defa dün öğrendim. Low frost buzdolabında varmış. Rezistansı ölçtük. Ölçü aletimiz şurada. Şu şekilde bir ölçmeye çalışayım. Tek olunca zor oluyor. Ölçtük. Şu şekilde ışık yandı. Tabii alarm vermiyor ama bu demek oluyor ki bu rezistans sağlam. Zaten bunlarda en son bozulan şey rezistansmış arkadaşlar. Rezistans konusunda içiniz rahat olsun. Ben size işin pratik yönünü anlatacağım. Şimdi zamanım yoktu. Nasıl buzu çözdüm? Söylenenlerin tam aksine fön makinesiyle çözdüm. Nerede? Bu yöntemle çözdüm arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Ondan sonra bir saat gibi bir süre zarfında buzu çözdüm. Tamamen komple buzdu her tarafı. Yani patlama, çatlama, cortlama yazmışlar arkadaşlar. Söylüyorlar da sakın dokunmayın, patlar, gaz var. Evet, gaz var, doğru. Bunların içinden gaz geçiyor. Bunların içinden gaz geçiyor. Burada da rezistans var arkadaşlar. Bunlar birbiriyle böyle yan yana dururken patlamıyor da fön makinesi hemen patlıyor. O da ayrı bir konu. İçiniz rahat olsun. Fön makinesinin içine plastikleri eritmeyecek şekilde uzaktan, şu mesafeden şöyle mesafeden şöyle gezdirerek yaptıktan sonra hiçbir şey olmaz. Söylenenlerin tam aksine bir de alt tarafa bir tane tencere koydum. Tencere içine sıcak su koydum. Kapısını kapattım. Dolabın fişini çektik tabii. Ne oldu? İçeri güzelce buharlaştı. Buz çözüldü. Tamamen çözüldü. Aktı gitti buz. Buz falan kalmadı. İşin püf noktasına geldik. Şimdi şuraya baktığımızda şu rezistansı çekerken o videoları görürsünüz arkadaşlar. İnternette bir sürü video var.
Şuraları bile çatlatmış bak. Görüyor musunuz? Oralar o videolardan izleyin arkadaşlar. Ben size işin pratiğini anlatacağım. Hani size ne katabilirim o videolara, onu anlatacağım. En üstteki termostat, en alttaki buz sensörü şurada bir yerde. Şunun içinde arkadaşlar göstereceğim. Şu termostat da şu köşede takılı. Buz sensörü burada. Bu buz sensörü buzlanma olduğunda, artık buzlanma her yeri sardığında beyine bir sinyal gönderiyormuş. Diyormuş ki rezistans çalıştır. Tabii buz sensörü arızalı olunca o sinyali gönderemediği için rezistans çalışmıyor. Tek sorun rezistansın devreye girmediğinden buz kırmıyor. Buz kırmayınca da her taraf buz oluyor, içi komple. Şu pervane çalışıyor ama şu aralıklardan soğuk havayı ememeyince sadece şu alanda küçük bir havayı yukarıya üfleyebiliyor. O da hiçbir işe yaramıyor. Burada <clears throat> önemli olan buz kırıcının, ya rezistansın, yani rezistans hani bazı saatlerde dolaptan tak tuk çat çut sesler geliyor arkadaşlar. O zaman buz kırıyormuş. Ben ilk defa tecrübe ettim. Dolapta rezistans kırıyormuş buzu. Ben de düşünüyordum nasıl kırıyor acaba diye. Rezistans buzu kırıyormuş. O rezistansı da gösterdim size. En üstteki termostat, en alttaki de buz kırıcının sensörü. Pardon. Buz sensörü buzlanma yoğun olduğunda buzlanma yukarıya beyne bir sinyal gönderiyor. Şimdi arkadaşlar bu ölçü aletinde bunu ölçeceğim ben birazdan çıkarıp da bu mantıken düşündüğümüz zaman bunu iyice bir soğukta ölçersek bize doğru değeri verir. Şu havada normal şartlarda ölçtüğümüzde direnç değeri gösterecektir. O yüzden bunu soğuk havada ölçeceğim değerini. Yani demek istediğim termostattan değil de buz kırıcıdan daha çok şüpheleniyorum. Şimdi birazdan onu yerinden sökeceğim. Onu yerinden sökerken şu üstte bir tane sac var. Sac. Sacın şurada şeyleri var. Şu şuraya bu şekilde etrafını bu şekilde kancalıydı. Ben bunu açtım. Sac öyle çıkıyor arkadaşlar. Onu da bir ek bilgi olarak sunayım. Dediğim gibi internette herkes tecrübelerini yazmış, şeylerini, kendi görüşlerini yazmış. Benim görüşüm beyin ya da kart arızası değil de basit şu iki parçadan şüpheleniyorum. En çok da şu önde olan buz sensörü var ya, buz sensörüne ne bir bakacağım. Ondan şüpheleniyorum. Yani onun dışında söyleyeceğim şu an arkadaşlar herhangi bir şey yok.
Yani ilk defa bir dolap söktüm. Ama yapılmayacak, edilmeyecek, illa usta gelecek falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Maket eşyalar, maket eşyalar sonuçta. 2-3 tane vidayı söküyorsunuz. Buna ulaşıyorsunuz. Şunu çıkarıyorsunuz. Zaten rezistans şunu çekince buradan vidaları söküp aşağı iniyor. Şurada kızak yerleri var. Hani bunun kasasının nasıl kızak yeri varsa rezistansın da bu rezistansın kızak yeri. Vidalarını söküp aşağı indiriyorsunuz. Şunu içeride tutarak rezistans kabinini dışarı alıyorsunuz. Dışarı aldık bunu da. Bunu dışarı alırken şu kendi otomatik çıkıyor. Güzel bir şey. Uğraşmanıza gerek yok. Kendi çat diye yerinden çıkmış. Geldi elimize. Rezistans temiz görünüyor. Gayet düzgün çalışıyor da. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dolabın fişini çekip buz çözme işlemini gönül rahatlığıyla kendi bildiğiniz yöntemlerle yapabilirsiniz. Şeyde bakmayın. Bu işte tutucu olduğunu zanneden bazı ustalar, iyi bilen ustalar tabii yapmayın etmeyin diyor, patlar çatlar diyor, öyle bir şey yok. Bu arızayı da ilk tespit etmenin başlangıç yolu arka taraftaki şuradan suyun aktığı yer var ya, depo. Arkada bir tane tas deposu var. Onun içi kuruysa arkadaşlar bilin ki dolap artık buzu kırmaz olmuş. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Yani bunu bu gece faaliyete geçirmek isterdim, gönül isterdi ama şu buz kırıcı sensörün tamiri olsaydı onu da yapardım. Onun tamiratı yok galiba. Onu bir sökeceğim, soğuk havada bir deneyeceğim. Neyle soğutabiliriz? Öbür şeyin içine koyacağım. Diğer derin dondurucunun içine koyacağım. Yani söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bu dolap eli tornavida tutan biri bu dolabı yapabilir. Eskiden arabaların üzerinde karbüratör yağının ya da şanzıman yağının nasıl değişeceği, ampulün nasıl değişeceği yazıyordu. Şimdi artık her yerde yetkili servis, servis numaraları yazıyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ya bunlar yapılmayacak şeyler değil. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Pardon, çok önemli. Şu boyutta bir tornavidayı alıyorsunuz. Tam bunun böyle bir kancası var. Esnek zaten. Şuradan aradan sokuyorsunuz. Ben bunu biraz açtım. Arası daha dardı. Şu şekilde aşağıya indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani karşılaştığım en kıl tüy bir yer burası. Başka bir şey yok.
Biraz da takmak biraz uğraştıracak. Şunu şöyle doğrultuyoruz. Şimdi onu oradan alacağız. Üstteki sacın iki tane kulağı var. Biri burada. Bir kulağı bu. Bir kulağı da bu. Şu şekilde. Kulak büküktü ta şuraya kadar. Araya tornavidayı soktuk. Açtık. Sonra parmağımızla, parmak girmeyebilir. Orası biraz dar.
Evet, gördüğünüz gibi kendini bıraktı. Şöyle. Bu bir muhafaza. Soğutucu bölmeyle üst tarafı birbirinden ayırıyor. Arttırılabilir bir parça diye düşünebiliriz. Aslında parça artabilir. Yine de biz bunu takalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ya. Evet, şu sensör, buz sensörü buymuş arkadaşlar. Çok bilmiş gibi anlatmayayım, sevmiyorum. Ben daha dün öğrendim. Bu buz sensörü. Buz. Buzlanmayı algılayınca şu cihaza şey gönderiyor. Buzları kır diye, çok buzlanmayı algılayınca şuna. Şimdi o buz sensörünü yerinden çıkaracağım. Evet arkadaşlar, o klipsi oradan kestik. Köşede. Şurada. Plastik. Tam köşede. En köşedeki şuna bağlıydı. O en köşedeki buna böyle bağlıydı. Onu oradan kestim. Şimdi bu sensör parçasını buradan şu şekilde çıktı, yuvası da çıktı. Tertemiz çıktı. Yuva kolay, yuvayı geri takarız. Şöyle bir kancası var. Neyse, böyle dursun. Şimdi bu sensör arkadaşlar, şu. Benim en çok şüphelendiğim parça bu şu an. Bundan bu iyi görevini yapmamış bu var ya. Bura buzla dolmuş. Bu dememiş ki her taraf buz oldu, şu rezistansı çalıştır dememiş.
Açıkçası benim şu şeyden bir şüphelendiğim yok yani, bu arkadaki termostat var ya, aynı buna benziyor. O da orada bir yerde takılı. Orada bir klips var. Ben ondan şüphelenmiyorum. Ben bundan şüpheleniyorum. Şimdi ben bunu diğer derin dondurucunun içine koyacağım. Bunu bir deneyeceğim bakalım bu ne tepki verecek.
Evet arkadaşlar, şu boru patlayınca mahvoluyormuş, dolap çöpe gidiyormuş. Biz de ona dikkat ettik. Kreli koyduk altına. O boru önemli arkadaşlar. Hayati tehlike.
Diğer derin dondurucunun içine biraz beklesin bakalım bu ne tepki verecek. Bunun direncini merak ediyorum çünkü bu soğuyunca direnç azalan bir malzeme olduğunu düşünüyorum. Ya bu soğuduğunda direnç gösterirse çalışıyordur. Evet arkadaşlar, şu buz sensörü, buz sensörümüzü deneyeceğiz. Bakalım getireceğiz. Bu ölçüm başarısız. Hiçbir şekilde direnç göstermiyor. Sonsuz direnç. Ne demek? Kopmuş. Arkadaşlar, termostat da şu.
Arkadaşlar şu iki parçamız kesinlikle ölçü aletimizde herhangi bir şey vermiyor. Direnç görüntüsü vermiyor. Yani sonsuz direnç gösteriyor. Yani devrede kopukluk var. Yani bunlar bozulmuş arkadaşlar. Ölçü aletimiz şu şekilde. Kendi imalatımız. Kendi yaptığım bir ölçü aleti. Boyutuna aldanmayın. Bu benim kendi icatım ve her işimi görüyor arkadaşlar. Şöyle dokundurduğumuzda görüyorsunuz. Şimdi bunları tek tek içine sokup ölçmeyeceğim. Çünkü göstermiyor. Emin olun değer göstermiyor. Şöyle hatta ölçü aletim şu. Şunu başka bir derin dondurucunun içine koydum. Belki soğudukça direnç azalacaktır diye düşündüm. Yok arkadaşlar. Soğuyunca da direnç azalmadı. Yani ondan sonra biraz ısıtayım dedim. Belki ısınınca direnç azalacaktır dedim.
Yani normalde soğuyunca direnç azalır. Mantık çalışma prensibi bu şekilde ama ben her yolu denedim. Şunda da aynı şeyi uyguladım. Başka bir derin dondurucunun içine bıraktım. Soğuttum, ısıttım, buzun içine koydum. Arkadaşlar bu parça her ne hikmetse bu bozulmuş. Bu da bozulmuş. Yani ikisi bir anda bozulmuş. Dolabımız bu yüzden buzları kırmıyor. İçindeki rezistansı çalıştırmıyor. Videonun devamında detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi değerli vaktinizi boşuna harcanmasını istemiyorum. Videonun sonuna kadar izlediğinizde kesinlikle faydasını göreceksiniz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.
Şurada motor. O çalışıyor, onda sıkıntı yok. Motor. Onun kablosu siyah. Yerinde takılı. Motor en altta takılı. Rezistans en üst klipste takılı. O şekilde fotoğrafı çekmeyi unutmayın. Ben çektim. Unutursanız karışır işler. Yani bu arkadaşlar bu maket, tamam mı? Bunu herkes yapabilir. Yeter ki işi mantığıyla yap. Yani patlar, çatlar, yok çaydanlık koyma, yok makine tutma. Yok efendim parça günler, ev patlar. Çöpe gider, yani yatar, yok öyle bir şey. Yapın, evde yapın. Evde yapın. Yapılır. Ben yapıyorum, yapacağım bunu. Bunu bu gece yapmak isterdim ama bugün günlerden cumartesi, yarın pazar. Ben bu parçayı nereden bulacağım o da şüpheli. Söktük dolabı, artık geri parçaları takmadan geri toplayacağız. Yapacak bir şey yok. Bir iki günde böyle çalışsın. Parçaları aldıktan sonra tekrardan sökeceğim. Parçaları takıp tekrar çalıştıracağım. Buz kırma işi olacak. Buz kırma yapmıyordu bu. Geceler tak tuk ediyordu. Kırıyordu yani. Bir haftadır böyle buz kırmıyor. Ondan sonra burası, şurada zaten göstermiştim, eğrildi. Şöyle böyle bir yamuldu. Burayı da ısıtarak geri düzeltmeye çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Hatta yapalım arkadaşlar siz de. Estetik önemli yani. Şimdi. Dur şurada. Şimdi nerede o makine? Şimdi burada ilk defa burada deniyorum. Tamam mı? Gördüğünüz gibi parça eğri, yamuk. Kaportacı taktiğiyle ısıtarak düzeltme taktiği. Isıtıyor.
Şöyle bir bakalım. Yok arkadaşlar, bunu bayağı bir ısıtmak lazım. Ben bunu düzelteceğim. İyice ısıtıp. Gerekirse bunu tüpte ısıtacağım. Bunu düzelteceğim arkadaşlar. Sevmiyorum ben böyle yamuk yumuk işi. Yamuk sevmiyorum. Öyle arkadaşlar durumlar. Şimdi o zımbırtı var. Biri buraya giriyor. Buz sensörü. Bir tane de şu arkada termik. O da oraya bağlı. Termik içerinin soğukluğunu sıcaklığını ayarlıyor. İçeri soğudu diyor işte. Tamam kapat motoru diyor. İçeri çok ısındığında da motor aç diyor. İçeri diyor ısındı diyor. Termik o işe yarıyor. Şu da burası buzlanınca buna enerji şey gönderiyor. Orayı diyor aç diyor, çalıştır diyor. Burası buzla kaplandı diyor, seni temizle diyor. Buzlanmayı çöz diyor. Öyle diyor. Şimdi bir de bunun arkasında böyle bir tane motor var. Motorun yanında bir tane pervane var. Pervaneyi ben iki kere temizledim bu zamana kadar. Eğer o pervane temiz olduğunda bu dolap harika çalışsaydı benim bu dolap bozulmazdı. Yani onunla alakası yok. Hatta o pervaneyi hiç temizlemesek bile bence bu dolap çalışırdı yani. 10 sene oldu bu dolaba. Tam 10 sene oldu. 10 senede bu arızayı verdi. Yani aklımın ucundan geçmezdi böyle bir arıza olacağı. Ben de diyorum burayı temiz tutayım. Bu arkada. Suyun dolduğu yer. Şuradan giden suyun dolduğu yer. Oradan akan suyun dolduğu yer. Ya temizlenmesi tabii oranın iyi de yani ben düşüncem ya burayı temizleyelim de dolap uzun ömürlü olsun. Ne alakası yok. Bunun içinde değişik malzemeler var işte burada. Sebep bu yani. Kullanıcı hatası mı? Değil. 10 senedir çalışıyor. Hata mı 10 senedir çalıştırmak? Eğer 10 sene çalıştırması hataysa kullanıcı hatası. 10 sene oldu arkadaşlar. Yani 2014, 2024, 11 seneye yakın, 11 sene oldu. İyi çalışıyordu. Çatır çutur da kırıyordu. Tabii birçok ev değişti bu dolap. Bu dolap çok garip. Bunun gitmediği yer kalmadı. Türkiye'nin her yerini gezdi bu. Bu köşe bucak gitti geldi. O yüzden de biraz üzgün aslında dolabımız. Kırgın bize yani niye bu kadar yer gezdik diye. Ondan dolayı da olabilir. Bilmiyorum. Yattı, yan koydular, dik koydular. Bazen ters koydular. Nakliyeciler sağ olsun. Normal gene iyi yani. Yapılmayacak bir şey değil. Olmayacak şey değil. Yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir tek fan motorumuz kaldı. Bir de soğutma peteğimiz kaldı. Geri kalanlar elinize sağlık. Hepsini söktüm.
O söktüğüm parçalardan buz sensörü ve şuradaki termik, onları temin edince onları geri yerine takacağım. Yalnız bu arada bu dolap çalışacak mı? Evet arkadaşlar, bu dolabı çalıştıracağım. Şimdi ben bu dolaba ayarı vereceğim. Hem de öyle bir çalışacak ki. Aynı şekilde yerine koyacağız. Şurada bir şekilde tutunacak. Bunun burada tutunması için bir şeyler yapmalıyız. Evet arkadaşlar, çalıştıracağız. Bu şekilde çalışacak. Şöyle bir parçayı şuradaki vidaya tutturacağız. Şöyle alttan bunu kavrayacak. Şurada bir iki güne parça gelene kadar bu şekilde çalışacak. Çalışmak zorunda. Olumsuz yorumlara bekliyorum. Bol bol olumsuz yorum yapın arkadaşlar. Ne işi deyin? Acemi işi deyin. Aptal işi deyin. Bilmem ne deyin. Tamam mı? Ama çalıştıracağız bu şekilde. Şimdi takacağım parçayı. Taktıktan sonra tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi kendi vidasıyla bu parçayı buraya tutturduk. Soğutma ızgarasını da bu şekilde yukarıda olacak şekilde tutturduk. Bu dolap bu şekilde çalışacak arkadaşlar. İçini boşaltıyoruz. Ondan sonra ne yapacağız? Parçalar geldiğinde parçaları takacağız. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdilik 2 gün çalışmaktan ölmez bu. Hiçbir şey olmaz. Bir destek de şu yanlardan atacağım. Yanlara da bir şey sıkıştıracağım. Gördüğünüz gibi iki tane kartonumuzu buraya sıkıştırdım. Tamamen rezistans yukarıya yapıştı. Rezistans diyorum, pardon. Soğutucu. İşte o. Şurada tek fan motoru çalışıyor. Geri kalan zaten iptaldi. İptal olduğu için hiçbir anlamı yoktu. Bu dolap bu şekilde de çalışması gerektiği için parça gelene kadar bu dolap bu şekilde çalışacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kitap gibi oldu. Şimdi buraları temizleyeceğiz. Dolabımızı çalıştıracağız. Şuradan su akmayacak. Sebebi ise zaten rezistans çalışmıyor. Buz çözücü. Su akma, terleme falan olayları olmayacak. Evet arkadaşlar, pratik bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bir şeyler katmaya çalıştım. Dolap ustası değilim ama İddia etmiyorum ama gördünüz işte, yani anlatmaya gerek yok. Eli tornavida tutan herkes bu işleri yapabilir. Amacımız kesinlikle şov değil arkadaşlar. İnsanlara karşı insanların güvenini de kırmak değil. Ayrıca tam tersi insanlara bu konuda bu işleri yapabilecekleri konusunda güven telkin etmek. Bunlar evde oluşacak arızalar. Kesinlikle teknik servis, yetkili servis düşmanı değiliz. O insanlar da işini yapıyor. Belki şunu bir teknik servis, yetkili servisten biri görse o bile diyecek keşke herkes böyle olsa diyebilecek kaliteli insanlar. Kesinlikle yargılamıyorum. Hani kimse demez ki şuna bak neler yapıyor. Yok bizim işimizi engelliyor. Amacımız yapabileceğimiz şeyleri asgari düzeyde kendi evimizde çözmek arkadaşlar. Her şey açık net. Bu işten ekmek de yemiyoruz. Bu işten para da kazanmıyoruz. Amacımız herhangi bir arkadaşımın evinde böyle bir sorun meydana geldiğinde bunu çözmek, çözüm yolları üretmek. Dolabı söktünüz, elinizde parça yok, günlerden pazar, ne yapacaksınız? Söküp o kadar şeylerle şöyle dışarı bıraktık. Dışarıda mı bekleteceksiniz? Hayır. Değerli bir şey anlattığıma inanıyorum. Parça gelene kadar bu şekilde dolabınız çalışmaya devam edecek. Parça geldiğinde sök tak derdi olmadan tık tık her şeyi yerine takacağız. Dolabımızı çalıştıracağız. Anlatmak istediğim buydu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarıda kaldı. Bu da dışarıda kaldı. Şu an orada ne oluyor diye merak eden arkadaşlar. Bu dolabı üstüne ağırlık koydum. Alt taraftan fön makinesi ısıtıyor ve o yamuk yer var ya, yamuk yer. Yamuk yeri düzeltiyor. Ha, orası yamulmuş, hoşuma gitmedi. Ben yamuk işi sevmem. Orası düzelecek. Şöyle ısı veriyor, düzelecek. Bu parça da dışarıda kaldı. Bu parça da dışarıda kaldı. Bir tane termostat, bir tane de şurada takılı olan buz sensörü dışarıda kaldı. Bizimle değil bunlar şu an. Şimdi başka ne kaldı dışarıda? Başka bir şey yok. Parça gelene kadar bunlar bekleyecek. Şimdi dolabı çalıştıralım birlikte. Kapıyı bir kapatalım önce. Çalışır çalışmaz ötmeye başladı. Diye çünkü içinde bir şey yok.
Şu pervane görüyorsunuz çalışıyor. Düğmeye basarsak kapı kapanınca çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Olay bu arkadaşlar. İçini temizleyeceğiz. Eşyaları, malzemeleri geri koyacağız. Parçalar gelince de yerine takıp değiştireceğiz.
Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolabımız karlanmaya başladı. Güzel soğutuyor. Üstü de soğutuyor, altı da soğutuyor. Çok güzel soğutuyor. Evet, bu şekilde bu dolap birkaç gün çalışacak. Termostat ve buz sensörümüz geldiğinde onları takacağım. Ve hiçbir sorun yaşamadan, yani dolapsızlık yaşamadan bu sorunu, bu tamiri yapmış olacağız. Görüyorsunuz. Yani şöyle, dolapta bulunan ürünlerimiz, gıda maddelerimiz dışarıda kalma mecburiyeti olmadan bu sorunu çözmüş olacağız arkadaşlar.